Türk Devletleri Teşkilatı Aksakallar Konseyi üyeleri, Binali Yıldırım'ın başkanlığında İstanbul'da bir araya geldi. Yıldırım, konseyin her geçen gün güçlendiğine vurgu yaptı. 12. Türk Devletleri Teşkilatı Aksakalları, İstanbul Beşiktaş'taki bir otelde toplandı. Toplantıya Türk Devletleri Teşkilatı Genel Sekreteri Baghdad Amreyev, Türk Devletleri Teşkilatı Aksakallar Konseyi Başkanı Binali Yıldırım, Azerbaycan'dan Hasan Hasanov, Kazakistan'dan İkram Adyrbe, Kırgızistan'dan Medetkhan Sehrimkulov, Özbekistan'dan Bakhtiyor Sayfullayev katıldı. Binali Yıldırım ilk kez Aksakallar Konseyi'ne başkanlık etti. Açılış konuşmasını Türk Devletleri Teşkilatı Genel Sekreteri Baghdad Amreyev gerçekleştirdi. Binali Yıldırım'ın konuşmasının ardından toplantı başladı. Basına kapalı olarak gerçekleştirilen toplantıda Türk devletlerinin ekonomik, sosyal, kültürel alanlardaki ilişkileri gibi konular ele alınacak. Toplantıda konuşan Binali Yıldırım'ın açıklamalarından öne çıkan başlıklar.
Türk Devletleri Teşkilatı günden güne büyümeye devam ediyor. Üstlendiği sorumluluk her geçen gün daha da artıyor. Gerek bölgemizde gerek dünyada daha fazla tanınan bir organizasyon haline geliyor. Benzer şekilde yine İstanbul zirvesinde Türkmenistan'ı da aramızda görme fırsatı bulduk. Bilindiği gibi Türkmenistan üye değildi ama İstanbul zirvesinde gözlemci üye olarak teşkilata katıldı. Beklentimiz ve ümidimiz kısa sürede, yani önümüzdeki Kasım ayında yapılacak zirvede gözlemci üyelikten tam üyeliğe Türkmenistan'ın geçiş yapmasıdır. Bunun için gayret gösteriyoruz. Bir önemli tarihi gelişme yine bu zirvede Vizyon 2040 belgesi kabul edildi. Yani Türk Devletleri Teşkilatı'nın 2040 yılına kadar olacak faaliyetleri, projeleri 35 bölüm, 121 başlık halinde zirvede karara bağlandı ve bunların gerçekleştirilmesi için de 5 yıllık iş planları ve stratejik plan hazırlanması konusunda üye devletlerin devlet başkanları tam bir mutabakat sağladılar ve bu konuda bir irade ortaya koydular. Kısaca İstanbul Zirvesi tarihi bir niteliğe sahip oldu ve bu zirveyle beraber Türk dünyasındaki işbirliğinin derinliği de artmıştır. Ayrıca bu zirvede Azerbaycan Devlet Başkanı İlham Aliyev Beyefendi'ye de Türk Devletleri Ali Nişan ile taltif edildi. Bunun anlamı şu: Türk devletlerinin en büyük nişanıdır, en büyük taltifidir. Sebep de 44 günlük Karabağ Savaşı'nın zaferle sona erdirilmesi ve bu savaşta gösterdiği liderliktir. Bu tarihi kararlarla birlikte tabii Türk Devletleri Teşkilatı'nın bir yandan, bir yandan da Aksakallar Konseyi'nin sorumlulukları daha da artmıştır. Bölgemizde, Avrasya coğrafyasında jeopolitik, jeoekonomik olaylar gittikçe önemli hale gelmiştir. Stratejik ulaştırma enerji hatları Anadolu topraklarından Kafkaslara, oradan Uzak Doğu'ya kadar uzanmaktadır. Bu stratejik konumunun yanı sıra bölgede ayrıca birçok sorun da mevcuttur. Bu yüzden üye ülkeler arasındaki dayanışmanın ne kadar önemli olduğu bir kez daha ortaya çıkmaktadır. Özellikle Karabağ zaferinden sonra Kırgızistan-Tacikistan sınırında yaşanan çatışmalar, Kazakistan'da bu yılın başında meydana gelen olaylar ve yine bölgede Afganistan'ın içinde bulunduğu durum, ülkemizin güvenlik hassasiyetleri ve Türkiye'nin hem 15 Temmuz hem de 40 yıl boyunca devam eden bölücü teröre karşı verdiği mücadele bölgede çeşitli sınamaların geçmişte olduğu gibi bundan sonra da devam edeceğini göstermektedir. Bütün bu zorlukların üstesinden aşmanın tek yolu Türk dünyasının birlikte hareket etmesi ve birlikte güçlü bir duruş sergilemesinden geçiyor. Dolayısıyla bu zirve sonrası yapılan Aksakallar Konseyi'ni, bu toplantısını önemli buluyoruz ve toplantıda siyasi konulardan ekonomiye, kültür eğitim konularından turizme, diasporadan kardeş Türk İşbirliği Teşkilatları arasındaki koordinasyona kadar birçok konuyu ele aldık ve teşkilatın karara bağladık. Bu çerçevede bir sonraki toplantımızı da önümüzdeki Temmuz ayı içerisinde Kırgızistan'da yapma kararı verdik. Bunun öncesinde tabii Aksakallar Konseyi Başkanı olarak da diğer üye ülkelere biz ziyaretler gerçekleştireceğiz. Daha önce Kazakistan'a ilk ziyaretimizi yapmıştık. Kırgızistan, Özbekistan ve ilerleyen dönemde de Türkmenistan ve Azerbaycan ziyaretlerimiz gerçekleşecek. Velhasıl Aksakallar Konseyi olarak teşkilatın hedefleri doğrultusunda yoğun bir çalışma programı içerisinde olacağız. Ortaya koyacağımız projeler, ortaya koyacağımız tavsiyeler teşkilatın üyelerinin hem kendi arasındaki işbirliğini daha da geliştirmeye hem de bölge ülkeleri ile ilişkilerin dostane bir şekilde yürümesine katkı sağlayacaktır. Bu şekilde çalışmalarımızı sürdüreceğiz.